Üzerinde savaşın sürdüğü bölge anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
İşgal değil.
Değil.
Ee, savaşın.
Ee, savaşılıyor orada.
Cephe.
Cephe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala, Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Güneşte yanmış cilt rengi.
Bronz.
Bronz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli özel bir isim. Gelsin bakalım. Kur'an'ın ilk suresi.
Fatiha.
Fatiha doğru cevap.
Fatih kardeşime tekrar selam söylüyorum.
Fatih kardeşimize biz de selam söylüyoruz yeri gelmişken.
Fatih kardeşim.
<laughs> Efendim altı harflilerdeyiz. Ee, coğrafyadan geliyor. İnanır mısınız? Buyursunlar. Hayvan otlatılan açık alan.
Mera.
Me, değil.
Ee, çayır.
Diğer adı. Değil.
Ee, hay, hayvan otlatılan açık alan mera, çayır.
Harf alın.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Y.
Ee, yaylak. Yaylak.
Yaylak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf istiyoruz cevap olarak.
İki kelime.
İki kelime efendim. Gelsin bakalım. İçinde bulunulan zamanda değil anlamına gelen bir söz dizisi.
Şu anda. Şu anda, şimdi. Ee,
İçinde bulunulan zamanda. Şimdi eh, gibi bir şey.
o zaman, o an, o anda, o zaman. Yok, o zaman varsa zaman olmaz.
Evet.
O anda, ee, o vakit, o vakitte, o yok.
Değil. Değil. Yok, var diyebiliriz.
Orada iken,
Hayır canım.
bir harf alayım.
Bir harf aldık. S. Güzel yerden geldi.
O saatte,
Değil.
o saatte, ee,
Ben koşuya çıkmıştım sabah. O nokta nokta e, telefon geldi. Tam o nokta nokta.
o saniye, o saatte, o saniye, o sırada
Değil. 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 O sırada doğru cevap. Efendim yani gerçekten gerçek ben de terledim Mustafa Bey.
terledim.
üç bin iki yüz puanımız var. Yarışmanın ortasındayız şu an. bir dakika elli bir saniye süremiz var. O biraz az. Biraz hızlanmakta.
Daha biraz daha garantiye gitmek istiyorum ama hızlanmam lazım.
Yani bir çıt hızlansak iyi olur gibi.
Harf almadan bilmeye çalışıyorum daha çok.
Onun da farkındayım. Yani beş harf aldınız şimdiye kadar. Puan karşılığını da görüyoruz ama e, yani soruları göremezsek hiçbir işe yaramaz.
Zamana dikkat etmek lazım. Evet, doğru.
Efendim yedi harflerle devam ediyorum. Arapça kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Fransızca kökenli röportaj sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Biliyorum. Ee, demeç, e, söyleşi, e,
Değil. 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 Ee,
Münazara.
Değil.
E, harf alayım.
Aldık bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. K.
Mülakat.
Mülakat doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Saygı ve güven uyandıran bir ifadesi olan sevimli yaşlılar için kullanılan bir sıfat. Niye? Gençler için de kullanılıyor.
Minnak.
Değil değil.
Minnak gibi bir şey değil değil mi?
Ama yaşlılar için daha çok.
Bir harf alayım.
Ü. Aa, ne kadar nokta nokta bir insan.
Güzel. Ne güzel?
Değil.
Değil. Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir tane daha. N.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Y. Güzel yerden geldi.
Ne yürek?
Değil efendim, yürek.
Ne nur yüzlü.
Nur yüzlü doğru cevap.